Merhaba arkadaşlar. İkinci tema mekansal bilgi teknolojileri ölçme on ikiden devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi izohips eğrilerinin özelliklerinden biri değildir diye sorulmuş. Şimdi eş yükselti eğrisi üzerindeki bütün noktaların yükseltisi aynıdır demiştik bundan önceki soru çözümünde. Buradaki A noktası ile buradaki B noktası yükseltisi aynı. sıfır metre kıyı çizgisi deniz seviyesini gösterir demiştik. Eğriler arasındaki yükselti farkı aynı demiştik. Haritanın ölçeği büyük ölçekli ise izohips arası yükselti farkı az, küçük ölçekli ise fazlaydı. Eğimin arttığı yerlerde izohips eğrileri nasıl oluyordu? Daha sıklaşıyordu arkadaşlar. Şu şekilde daha sıklaşıyordu. Burada eğim fazlaydı. Her izohips eğrisi kendisinden daha alçak olan izohips eğrisini çevreler. Alçak değil, yüksek olan şöyle içe doğru izohips eğrilerinde içe doğru yükselti artıyor. Bundan dolayı cevap E seçeneği. Bu durum iki platonun hangi özelliğiyle baktığımızda Çatalca Kocaeli platosu ile Erzurum Kars platosu farklı renkte diyorsa, renk diyorsa aklımıza ilk gelecek şey yükselti, unutmayalım arkadaşlar. Buna göre bu durumun yaşanmasındaki temel etken hangisine verilmiştir? Hakkari'de iç içe olup farklı renk tonları bir arada görünmesi bir anda renklerin değiştiğini gösterir. Bir anda renklerin değişmesi demek oranın dağlık ve engebeli, eğimli bir yer olması demektir. Buna göre haritada numaralandırılan bölgelerden hangisinin bu yöntemle daha fazla kabartılması beklenir? Dağlık ve yüksek yerler kabartılmasına göre incelediğimizde burada Himalayaları görüyoruz dört numarada. Himalaya dağlık olması sebebiyle cevap D seçeneği. Buna göre haritada numaralandırılmış merkezlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bir numaralı merkezi taşkın riski yüksektir. Baktığımızda yer şekli akarsu yatağında olduğu için akarsu dere yatağında taşkın riski yüksekten gelmesi sebebiyle e, risk fazla. iki numaralı merkezden üç numaralı merkez gözükmez. Baktığımızda üç numaralı merkez ve iki numaralı merkez farklı cephede, doğru. üç numaralı merkez topografi haritasına sarı renkle gösterilir. Rengine bakalım, yükseltisine bakalım. Burası üç yüz ise komşu akarsu diğer tarafı da üç yüz olur arkadaşlar. Şimdi yükselti farkını bulalım. Burası sıfır ise burası üç yüz ise izohipsler arası yükselti farkı üç yüzdür. Bize bin lazım. sekiz yüz ile bin arası üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, dokuz yüz ile bin, bin yüz, bin iki yüz arası dört numaralı yer doğru. Şey, üç numaralı pardon. Bir dakika tekrardan sıfır. Evet, sarı renkte, pardon turuncu renkte. Şimdi sıfır, üç yüz ne arkadaşlar? sıfır, üç yüz kastaktan koyu yeşil. beş yüz, bin, sıfırdan beş yüze kadar yeşil renk. beş yüz ile bin arasında sarı renk arkadaşlar. beş yüz ile bin arası üç numaralı yer bu yükselti aralığında olduğu için doğru. dört numaralı merkez boyun üzerindedir. İki tepe arasında kalan yer, iki tepe arasında kalan dört numaralı yer boyundadır. beş numaralı merkezin yükseltisi bin iki yüz metreden fazladır. Bakalım. İzohipsler arası yükselti farkı üç yüzdü. sıfır, üç yüz. Şunları bir temizleyelim arkadaşlar. Şöyle daha rahat görmeniz açısından. Evet. Şimdi beş numaralı yere bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet, beş numaralı merkezde şurası çizgi geldiği için gözükmüyor. Şimdi sıfır, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz. beş numaralı merkez dokuz yüz ile bin iki yüz arası değil mi arkadaşlar? dokuz yüz ile bin iki yüz arası. bin iki yüz metreden fazla değil. bin iki yüz arası. bin iki yüze kadar. bin iki yüzden fazla olsaydı zaten ne olacaktı? Çizginin daha iç taraflarında olacaktı. Bundan dolayı E seçeneği yanlış. Yukarıdaki eş yükselti <clears throat> eğrileriyle çizilmiş harita renklendirme yöntemlerine göre çizilmiş olsaydı numaralı, numaralandırılan merkezlerden hangisi turuncu renkte olur diye sorulmuş. Şimdi kastakta sıralamasında arkadaşlar renklendirme sıralamasına baktığımızda turuncu şöyle gösterelim. Şöyle arkadaşlar daha iyi kafanıza otursun. Pardon. Evet. Turuncuya baktığımızda bin ile bin beş yüz arası arkadaşlar turuncu. Sarı ne dedik? beş yüz ile bin arası demiştik. Şimdi bin ile bin beş yüz arasına bakacağız. Burada kıyı çizgisi kaç metre? sıfır metre arkadaşlar. sıfır metre. O zaman yükselti aralığı kaç? iki yüz metre olmakta.
iki yüz, burası dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz. Evet. beş, bin iki yüz ile bin beş yüz, bin ile bin beş yüz arasıydı arkadaşlar ve şöyle bin iki yüz metre turuncuya oluyor. Diğerlerini de kontrol edelim. iki yüz, dört yüz'e zaten dört yüz, altı yüz, sekiz yüz. Bu da olmuyor. Bundan dolayı cevap E seçeneği olacak. E'nin yükseltisi bin iki yüz. Zaten turuncu neydi arkadaşlar? bin ile bin beş yüz metre arasıydı. Gelelim yedinci soruya. Büyük ölçekli topografi haritaları orienteering'de kullanıldığı göz önünde bulundurulduğunda verilen ekidistans, ekidistans izohips aralık değeri arkadaşlar. Değerlerinden hangisinin haritada olması daha uygundur? Şimdi baktığınız topografi haritalarda büyük ölçekli olması şartı var. Büyük ölçekli haritalarda izohips arası ekidistans, ekidistans aralık değeri nasıldır? Küçüktür arkadaşlar, küçük. Neden? Büyük ölçekli haritalarda izohips arası değerler küçüktür. Topografi haritası da büyük ölçekli haritalardır. Baktığımızda yirmi, yirmi beş, otuz, beşer beşer artmış A'da. B'ye baktığımızda otuz, kırk, elli, onlar onlar artmış. elli, yüz, yüz elli, ellişer ellişer, yüzer yüzer artmış. iki yüzer iki yüzer artmış. Evet, hangisi daha uygun? A seçeneği daha uygun. Bu haritada aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisi gösterilmemiştir diye sorulmuş. Baktığımızda bir akarsu var sürekli. Neden kesik kesik değil. Daha sonra V şeklinde olursa ne demiştik? Sırt, ters V şeklinde vadi. Burada hem V'yi hem ters V'yi görüyoruz. Sırt ve vadiyi de eledik. Deniz kıyısında akarsu, şey, izohips eğrileri sıksa arkadaşlar, burada sık görüyorsunuz. O zaman burada ne vardır? Falez vardı değil mi? Akarsuda olursa, deniz kıyısında değil akarsu içerisinde olursa dev kazanı. Mesela burada dev kazanı var. Bu yorumu yapabiliriz. Bunu da unutmayın. Şimdi baktığımızda burada eğriler sık mı? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Burada izohips eğrisinin sık olması lazım ki falez görülsün. Şimdi baktığımızda ne demiştik? Eğriler burada sıklaşıyor. Bundan dolayı da burada falez var. Haliç var mı? Haliç yok arkadaşlar. Haliçin olması için ne olması lazım? Biraz daha içeriye girinti olması lazım. Yani şöyle Şurası akarsu olsun. Şurası da deniz kıyısı olsun arkadaşlar. Şöyle bir içeriye girinti olması lazımdı. Çıkıntı olursa delta, girinti olursa haliç. Unutmayalım, burada haliç yok. Buna göre bir bölümü verilen topografi haritasında alanın hangi yeryüzü şekli olduğunu anlayabilmek için kesinlikle neye ihtiyaç vardır? Şimdi baktığımızda her V ya da ters V görünce vadi sırt demiyoruz arkadaşlar. Baktığımızda V'nin sivri ucunu takip ettiğimizde yükselti artıyorsa vadi, azalıyorsa sırt. Ama burada yükselti değeri artıyor mu azalıyor mu bilmemiz lazım. Bu da hangi seçenekte var? En az iki farklı eş yükselti eğrisinin değeri verilsin ki vadi ya da sırt olduğunu ne yapalım? Anlayalım. Evet. Ölçme on ikide bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.